Selamünaleyküm arkadaşlarım. Bugün de taşıdığımız santralin içindeki malzemeyi çekiyoruz. Yeni santralimize. Bu arkadaşımız Tamer Bey. Tamer Bey. Tamer Bey başladı, 10 gün mü 15 gün çalıştı. Bu iş bana göre değil deyip gidiyor adam ya. Evet, bu da Kepçeci Hüseyin Bey. Kepçeci Hüseyin Bey durmadan molaya iniyor. İncinmişsin dedi. İncindin mi? Kral.
Benim bugün son.
Söyledin mi?
Söyledim.
Evet arkadaşlar, burası komple doluydu, boşalttık şükür. 9-10 arabayla çalışıyoruz.
Bir haber yazarsın.
Evet, bir dostluk daha doğuyor ikisinin arasında.
Yani en azından da kendi aramızı tanıdık yani.
Birbirlerine telefon numarası alıp veriyorlar.
Tamam çabuk.
Muhammed, Engin gel bir yemeğe gidiyor.
Onu mu geçeceksin abi? Ben girmişim buraya. Ben yükleyeceğim, beraber gideceğiz.
Yo yo şey.
Beraber gideceğiz, beraber. Hiç ağlama, hiç ağlama. Beraber gideceğiz.
Sen 2'ye kadar buradasın.
Beraber gideceğiz.
Yanaş.
Yanına yanaştım.
Şöyle yanaş. Burası şey değil mi? Burası kum değil mi?
Değil miymiş?
Değil mi? Kum değil mi? Çukurmuş işte. Sertleştirme yapmışlar.
Vay be, damperi bile yandırdık ya.
Aynen. Neler hissediyorsun?
Aynen.
Neler anlat bakalım. Ne yaşadın 15 günde damperde? Güzel miydi damper?
15 gün değil, bir ay oldu, bir ay.
Ne bir ay ya? Ayı dolduramadın sana. Ayı doldur diyorum, doldur diyorum, doldurmuyor.
Neydi? Tamam, doldurduk işte.
Yok Ramazan Bey beni çağırdı.
Pazartesi.
Yok Ramazan Bey beni çağırdı.
Ramazan Bey.
Ramazan abi alacağın olsun. Benim kankimi aldın yanımdan.
Şimdi onun kankisi olduk. <laughs>
Şimdi onun kankisi oldun.
Oğlum biz ayrılmayız. Gönüller bir bizim, gönüller.
Aynen.
Biz nerede olsak gönlümüz
Aynen. Gitmeyeydi iyiydi ama gidiyorsun. Ya hakkından hayırlısı ya. Hele bir git bakalım orası iyiyse ben de gelirim oraya.
yani.
Öyle her gün evdeyse ve 2 gün aşırmalı evdeyse gelirim abi. 15 bin lira maaş, sıfır araba ne olacak?
Sanki sen bir bastın mı gidersin zaten oraya. Bir bastın mı gelirsin buraya.
Aynen. <laughs> Nefes aldım mı oradayım ben.
Senin tam yapacağın iş aslında.
Sıkıntı yok onda.
Hadi ben ağır ağır giderim. Ben eğilik eğilik giderim.
Vaz. Soluksuz Sapanca'ya kadar gidiyoruz anasını satayım.
Sen var ya.
Afyon'a şurası ya. Bir nefeslik yer.
Yani. Ben peşin peşin konuştum da patronla o kadar konuşacağım. Öyle şey yapayım.
Abi canım oğlum.
Sen dedim aynen böyle. Sana dedim Afyon'da şey değiştiriyor, bize de değiştirecek mi dedi. Aynen.
Aynen.
Yok abi herkese şey yap. Video çekiyor.
Evet, baş şoför de geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Çekim yapıyorum.